Ben Fatiha'yı okuyayım, sen orada yavaş yavaş gel.
Çekiyorum. Çekiyorum şu an.
Yavaş yavaş gel, evet.
Tam çekiyorum.
Hı? Ee, Esselamu Aleyküm diyebilirsen biraz.
Esselamun Aleyküm. Rahmetlik Turgut Özal'ın ruhu için, Allah rızası için, yüz yirmi dört bin peygamberin ve bütün geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için Rıza Fatih. Evet Hamza Bey, hoş gelmişsiniz.
Biraz yaklaşın istersen.
Şeref verdiniz.
Gel, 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 gel.
Evet.
Evet, sevgili dostlar, İstanbul'un Topkapı Mezarlığı'ndan rahmetli sekizinci Cumhurbaşkanımız Sayın Turgut Özal'ın mezarlıktayız, mezarındayız. Sizler de takdir edersiniz ki insanların en hayırlısı topluma, çevreye, insanlara, memlekete en fazla faydası olandır, dokunandır. sekizinci Cumhurbaşkanımız bin dokuz yüz seksen üç yılından hükümeti oluştururken ortaya koymuş olduğu politika, din, dil, ırk, renk, mezhep gözetmeksizin tüm mazlumlardan yana geri kalmışlarına yepyeni bir hayat veren, demokrasiyi getiren, yerleştiren, insan hak ve hukukuna dikkat eden, düşünce ve fikir özgürlüğünü en iyi manada zemine oluşturan bir lider konumundaydı. Onun için rahmetli iade ediyoruz. Onun için buradayız. Gerçekten değerli bir liderdir. Rabbim o tarzda düşünen, yaşayan, memlekete faydalı olabilecek tüm düşünceye sahip olan liderlere, say, liderlerin sayısını artırsın inşallah. Biz kendisinden razıyız. Allah da ondan razı olsun. Rabbim onların eksikliğini vermesin. Şu an e, mışıl mışıl yatıyor.
Mekanları cennet olsun.
İnşallah e, mekanı cennet olur. Sevenleri çok olur. Yolu açık olsun. E, rahmetle, hürmetle, sevgiyle, saygıyla anıyoruz.
Minnetle biz kendisinden razıyız. Rabbimiz de kendisinden razı olsun.
Teşekkür ederim. Ee, Recep kardeşimizle birlikte geldik. Tabii ki Sayın Recep Kaplan e, sağ olsun İstanbul'a adım attığımızda bizim bize rehberlik yapan e, duyarlı bir kardeşimiz, arkadaşımız.
Eyvallah. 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 Eyvallah.
E, onunla ne kadar gurur duysak azdır. Onun için buradayız. Bu güzel mekandayız. Bizi biz yapan bu değerlere sarılmak, sahip çıkmak, düşünebilen tüm bireylerin hakkıdır, hukukudur. Onun için e, sizler adına da burada e, iki kelam ettik. E, hepiniz hakkınızı helal edin. E, Rabbim bahtını da yolu da açık etsin, nur içinde yatsın.
Mekanı cennet olsun. Amin. Amin. Şeref vermişsiniz metropole.
Evet, bin dokuz yüz doksan üçte rahmetli olmuştu. bin dokuz yüz yirmi yedide hayata gözlerini açmıştı.
Evet. Evet.
Ee, tabii ki daha yaşı genç olmasına rağmen başına bir komplo getirerek ülkenin kanayan yarası, Güneydoğu'nun o çözülmeyen e, o sorunu e, çomak soktu ve e, çözmeye yönelik adım attığından dolayı başına bir çorap örüldü ve o e, e, bir şekil e, onun öbür tarafa gönderilmesine e, kim hunharca e, vesile oldular, tuzak kurdular gerçekten.
Ee,
E, kim hak, hukuk, hakikat, adaletten yana olursa onun ömrü az az oluyor demek ki. Rabbim sayılarını artırsın inşallah. Teşekkür ederim.
Rabbim
Nur içinde yatsın inşallah.
eyvallah, hoş gelmişsiniz, şeref vermişsiniz.
Evet.
Biz de buradan İstanbul Metropol'den bütün yüreği güzel insanlarımıza, dostlarımıza sevgi, saygı, selamlarımızı gönderiyoruz.
Burası İstanbul. Teşekkür ederim.
Sizler de bizlere şeref ve onur verdiniz. Hoş gelmişsiniz.
Çok sağ olun.
Evet.
Tamam, kapatabilirsiniz.